Hiçbirisiyle kahve içtikten sonra kendinizi tamamen bitkin hissettiğiniz oldu mu? Sanki birisi pilinizi çıkarmış ve üzerine basmış gibi. Peki, neden bazı insanlar bizi tüketirken diğerleri bizi enerjiyle doldurur? İnsanların enerji seviyemiz üzerindeki bu derin etkisini ne açıklıyor? Bu soru, tarihin en büyük psikolojik düşünürlerinden biri olan Carl Jung'u büyülemişti. Jung, insan psikesinin gizli dinamiklerini, özellikle de insanlar arasındaki etkileşimlerde enerjinin nasıl aktığını onlarca yıl boyunca araştırdı. Bugün Jung'un içgörülerine dalarak bazı insanların neden enerjinizi tükettiğini, diğerlerinin ise sizi nasıl yükselttiğini ve daha da önemlisi bu konuda ne yapabileceğinizi anlamaya çalışacağız. Jung'un enerji tüketen insanlara bakışını anlamak için öncelikle onun psişik enerji kavramını, yani libidoyu anlamamız gerekiyor. Çoğu insan libido kelimesini duyduğunda Freud'u ve cinsel enerjiyi düşünür. Ancak Jung bu kavramı önemli ölçüde genişletti. Jung için libido sadece cinsel enerji değildi. Tüm psişemizi canlandıran yaşamsal güçtü. Düşüncelerimizi, duygularımızı, yaratıcılığımızı ve başkalarıyla olan bağlantılarımızı besleyen temel enerjiydi. Jung, bu enerjinin sürekli olarak bilinç ve bilinç dışı arasında aktığını, tıpkı kanın bedenimizi beslemesi gibi zihinsel süreçlerimizi güçlendirdiğini düşünüyordu. Bu enerji bloke edildiğinde, tükendiğinde veya yanlış yönlendirildiğinde psikolojik sorunlar ortaya çıkardı. Jung'un en derin içgörülerinden biri, ilişkilerin bir enerji alışverişi olarak işlediğini fark etmesiydi. Her etkileşim, insanlar arasında bu psişik enerjinin transferini içerir. Bazı alışverişler dengeli ve karşılıklı faydalıdır. Her iki taraf da sonrasında enerjik hisseder. Diğerleri ise dengesizdir. Biri enerji dolu hissederken diğeri tükenmiş hisseder. Kendi ilişkilerinizi düşünün. Kim sizi enerjik hissettiriyor? Kim sürekli olarak sizi tüketiyor? Jung'a göre bu hisler sadece öznel izlenimler değil, etkileşimlerinizin altında yatan gerçek psikolojik süreçleri yansıtır. Peki, bu enerji tüketen karşılaşmalarda tam olarak ne oluyor? Bazı insanların neden sizi adeta canlılığınızdan ettiğini açıklayan psikolojik mekanizmalar neler? Jung, belirli etkileşimlerin neden enerjimizi bu kadar derinden tükettiğini açıklayan birkaç temel psikolojik mekanizma belirledi.
İlki, projeksiyon. Jung, hepimizin kabul etmeyi reddettiğimiz yönlerimiz olduğuna inanıyordu. Rahatsız edici, utanç verici veya tehditkar bulduğumuz kişilik özelliklerimiz. Bu unsurlarla yüzleşmek yerine bilinçsizce onları başkalarına yansıtırız. Enerji tüketen insanlar genellikle büyük ölçüde projeksiyon yapar. Olumsuz duygularını, güvensizliklerini veya sorunlarını kabul etmeyi reddederler ve bunun yerine bilinçsizce çevrelerindeki insanlara yüklerler. Böyle biriyle etkileşime girdiğinizde sadece onunla değil, aynı zamanda onların kabul etmediği tüm psikolojik materyalle de uğraşıyorsunuzdur. Bu yüzden kendinizi tükenmiş hissedersiniz. İkinci mekanizma, duygusal bulaşmadır. Duygular, insanlar arasında virüs gibi yayılır. Birisi kaygı, kızgınlık veya korkuyla dolu olduğunda, bu duygular dışarıya yayılır ve çevresindeki psikolojik alanı etkiler. Bu sadece şiirsel bir dil değildir. Nöropsikoloji araştırmaları, çevremizdeki insanların duygusal durumlarını bilinçsizce taklit etmemize ve içselleştirmemize neden olan ayna nöronları tespit etmiştir. Olumsuz duygularla dolu biriyle zaman geçirdiğinizde, beyniniz onların nörolojik modellerini yansıtmaya başlar. Sinir sisteminiz, sanki siz bu olumsuz duyguları yaşıyormuşsunuz gibi çalışır. Jung'un enerji tükenmesine dair en güçlü açıklamalarından biri ise gölge kavramıdır. Gölge, Jung'un bastırılmış, reddedilmiş yönlerimiz için kullandığı terimdir. Bilinçli benlik imajımıza uymayan kişilik özelliklerimiz. Kendinizi nazik olarak görüyorsanız, gölgeniz zalimlik kapasitenizi barındırır. Rasyonel olduğunuzu düşünüyorsanız, gölgeniz irrasyonel dürtülerinizi içerir. Birisi gölgesini bütünleştirmediğinde, bu reddedilmiş yönlerini kabul etmeyi reddettiğinde, bunları başkalarını tüketen şekillerde bilinçsizce dışa vurur. Jung'un içgörülerine dayanarak enerji tüketen insanların birkaç arketipik modelini tanımlayabiliriz. Bunlardan bazılarını kendi hayatınızdan tanıyabilirsiniz. İlk olarak kurban. Bu kişi güçsüzlüğü kimliği haline getirmiştir. Hiçbir şey onun hatası veya sorumluluğu değildir. Sürekli sorunlarını paylaşır ancak çözümleri reddeder. Değişim yerine acıma ararlar. Kurban, sizi kurtarma ve destekleme döngülerine çekerek enerjinizi tüketir. Ancak kendi refahı için asla sorumluluk almaz. Sonra, belki de en ünlü enerji vampiri olan narsist var. Narsist, sürekli ilgi, onay ve duygusal emek talep eder. Konuşmalar her zaman onun etrafında döner. Hayranlık bekler ancak nadiren karşılık verir. Başlangıçta büyüleyici görünebilirler. Ancak onlarla olan ilişkiler giderek tek taraflı bir enerji transferine dönüşür.
Martir, sürekli başkaları için fedakarlık yapar. Ancak bu fedakarlıkları suçluluk ve zorunluluk satın almak için kullanır. Senin için yaptıklarımı düşün ifadesi onların sessiz çığlığıdır. Martir, sizi asla ödenemeyecek imkansız borçlar yaratarak tüketir, görünüşte cömertlik gibi görünen şeyi duygusal manipülasyona dönüştürür. Manipülatör, suçluluk, korku veya zorunluluk gibi ince taktikler kullanarak başkalarının duygularını kontrol altında tutar. Sizi onların duygularından sorumlu hissettirmede ustadırlar. Manipülatörlerle etkileşimler sizi kafanız karışmış, şüpheli ve tükenmiş hissettirir. Çünkü sürekli gizli gündemleri çözmekle uğraşırsınız. Son olarak modern pop psikolojisinin enerji vampiri dediği genel kategori var. Çevresindekilerden bilinçsizce canlılık emen insanlar. Bu kişiler küçük sorunları abartabilir, krizler yaratabilir veya sadece odayı öyle gergin, parçalanmış bir enerjiyle doldururlar ki herkes dağılmış ve tükenmiş hisseder. Tüm bu tiplerin ortak noktası enerji alışverişindeki temel dengesizliktir. Verdiklerinden çok daha fazlasını alırlar. Genellikle bunu yaptıklarının farkında bile olmadan. Şimdi Jung'un kesinlikle soracağı zorlu bir soru. Neden bu enerji tüketen insanlar hayatınızda sürekli ortaya çıkıyor? Jung, dış ilişkilerimizin iç psikolojik durumumuzu yansıttığına inanıyordu. İlişkilerinizde belirli kalıplar tekrar ediyorsa, bu rastgele bir talihsizlik değildir. Kendi psişenizde bu dinamikleri çeken veya buna izin veren bir şeyler vardır. Öncelikle çözülmemiş duygusal yaralar, genellikle bu yaraları yeniden harekete geçirecek insanları çeker. Örneğin, duygusal olarak ulaşılamaz ebeveynlerle büyüdüyseniz, bilinçsizce duygusal olarak ulaşılamaz partnerler ararsınız. Psişe, travmalarını iyileştirmek için onları yeniden yaratma eğilimindedir. Jung'un dediği gibi, başkalarında bizi rahatsız eden her şey, kendimizi anlamamıza yol açabilir. Sizi en çok tüketen insanlar, en derin çözülmemiş yaralarınızı harekete geçiriyor olabilir. İkinci olarak, insanları memnun etme eğilimi ve zayıf sınırlar, enerji vampirlerinin gelişmesi için mükemmel bir ortam yaratır. Hayır demekte zorlanıyorsanız, sınırlar koymakta veya kendi ihtiyaçlarınızı önceliklendirmekte zorlanıyorsanız, aslında beni tüket, seni durdurmayacağım yazan bir tabela asmış olursunuz. Jung, bireyleşme sürecinin, yani bütün, farklılaşmış bir benlik olma sürecinin önemini vurguladı.
Bu benlik duygusu olmadan sınırlar zayıf kalır ve başkaları duygusal kaynaklarınızı kolayca sömürebilir. Üçüncüsü, öz farkındalık eksikliği sizi tüketen ilişkilere karşı savunmasız bırakır. Kendi kalıplarınızı ve tetikleyicilerinizi tanımıyorsanız, onları harekete geçiren insanlardan kendinizi koruyamazsınız. Aynı dinamiklere düşmeye devam edersiniz, neden bu kadar tükenmiş hissettiğinizi anlamadan. Son olarak ve belki de en derin şekilde Jung kendi gölgenize işaret ederdi. Bazen başkalarında bizi en çok tüketen şey, kendimizde reddettiğimiz bir şeyin yansımasıdır. Başkalarında bizi en çok rahatsız eden özellikler, genellikle kendi kişiliğimizde kabul etmeyi reddettiğimiz özelliklerdir. Örneğin, birinin ihtiyaç duyarlılığı sizi tüketiyorsa, kendi ihtiyaçlarınızı ve kırılganlığınızı reddedip reddetmediğinizi düşünün. Birinin öfkesi sizi tüketiyorsa, kendi sağlıklı öfke ve kendini ifade etme kapasitenizle olan ilişkinizi inceleyin. Jung'un yazdığı gibi, iki kişiliğin buluşması, iki kimyasal maddenin teması gibidir. Bir reaksiyon varsa her ikisi de dönüşür. Enerji tüketen ilişkiler, reddedilen yönlerinizi fark etmek için acı verici ama potansiyel olarak dönüştürücü bir fırsat sunar. Şimdi pratik soruya gelelim. Enerji tüketen insanlardan ve ilişkilerden nasıl korunabilirsiniz? Jung'un psikolojisi birkaç güçlü strateji sunar. Öncelikle daha fazla öz farkındalık geliştirin. Etkileşimlerinizden sonra enerji seviyenize dikkat edin. Hangi insanlar sizi sürekli tükenmiş hissettiriyor? Hangi davranışlar bu tükenmeyi tetikliyor? Farklı tüketen ilişkilerde hangi kalıpları fark ediyorsunuz? Bu sorular üzerine günlük tutun. Gün boyunca enerji seviyenizi takip edin. Jung'un kompleksler dediği, tetiklendiğinde orantısız enerji kaybına yol açan duygusal sıcak noktaları fark edin. İkinci olarak net sınırlar koyun. Jung, sağlıklı bir benlik duygusu ve net sınırlar olmadan uygun psikolojik gelişimin mümkün olmadığına inanıyordu. Bu sınırlar olmadan psişik enerjiniz talep eden herkese sızar. Suçluluk duymadan hayır demeyi öğrenmek esastır. Ayrıca birisinin duygusal sınırlarınızı aştığını fark etmek de önemlidir. Şu anda bunu üstlenemem. Karar vermeden önce bunu düşünmem gerekiyor. Veya basitçe bu bana uymuyor gibi ifadeler. Enerjinizi uygunsuz taleplerden koruyabilir. Üçüncüsü, enerjinizi aktif olarak yönetin. Jung, meditasyon gibi doğu uygulamalarına hayrandı ve bunları psişik enerjiyi yönlendirmek ve korumak için teknikler olarak görüyordu.
Kendi günlük enerji yenileme uygulamalarınızı geliştirin. Meditasyon yaparak psişik statikten kurtulun ve enerjinizi yeniden merkezleyin. Doğada zaman geçirerek temel iyileştirici güçlerle yeniden bağlantı kurun. Yaratıcı ifade yoluyla enerjinizi yaşam veren yönlere kanalize edin. Fiziksel hareketle enerji durgunluğunu önleyin. Sizi tüketmek yerine enerji veren insanlarla bilinçli zaman geçirin. Dördüncüsü ve belki de en önemlisi, gölge çalışması yapın. Jung'un vurguladığı gibi, kabul etmeyi reddettiğimiz yönlerimiz yok olmaz. Bilinç dışında faaliyet gösterirler ve genellikle tam da kaçınmaya çalıştığımız enerji tüketen ilişkileri çekerler. Gölge çalışması, kendinizde reddettiğiniz özelliklere dürüstçe bakmayı içerir. Başkalarında en çok nefret ettiğiniz özellikler neler? Kendinizde gizlemeye çalıştığınız yönler neler? Hangi duyguları kabul edilemez buluyorsunuz? Bu reddedilmiş yönleri kabul ederek ve bütünleştirerek, başkalarında bu özelliklere karşı daha az tepkisel hale gelirsiniz. Jung'un bütünlük dediği şeyi geliştirirsiniz. Mükemmellik değil, ancak insan niteliklerinin tam yelpazesini kapsama ve onlar tarafından kontrol edilmeme kapasitesi. Kendi gölgenizle olan ilişkiniz iyileştikçe, enerji tükenmesine karşı daha az savunmasız hale gelirsiniz. Projeksiyonu olduğu gibi tanırsınız. Sınırları daha etkili bir şekilde koyarsınız. Dengeli, karşılıklı enerji veren ilişkilere doğal olarak yönelirsiniz. Bugün incelediğimiz gibi, ilişkilerde enerji tükenmesi sadece öznel bir his değildir. Carl Jung'un onlarca yıl önce tanımladığı gerçek psikolojik süreçleri yansıtır. Birisi sizi tükenmiş hissettirdiğinde, güçlü bilinç dışı mekanizmalar devrededir. Projeksiyon, duygusal bulaşma ve gölge dinamikleri. Enerji tüketen kişiliklerin arketipik modellerini tanımladık. Kurban, narsist, martir, manipülatör ve genel enerji vampiri. Her biri farklı kalıplarla başkalarını tüketir, ancak hepsi temelde dengesiz enerji alışverişi yaratır. Ayrıca içe dönerek neden bu tüketen ilişkileri çektiğimizi veya buna izin verdiğimizi ele aldık. Kendi yaralarımız, zayıf sınırlarımız, öz farkındalık eksikliğimiz ve kabul edilmemiş gölge yönlerimiz bu kalıpların devam etmesinde önemli rol oynar. En önemlisi, korunmak için pratik stratejiler keşfettik. Öz farkındalık geliştirmek, sınırlar koymak, enerjinizi yönetmek ve Jung'un bireyleşme dediği, psikolojik bütünlüğe giden yolculuk için gerekli iç çalışmayı yapmak. Unutmayın ki enerji alışverişi tüm ilişkilerde olur. Ancak zaman içinde nispeten dengeli olmalıdır.
Birini gördükten sonra sürekli tükenmiş hissediyorsanız, bedeniniz ve bilinçaltınız size önemli mesajlar veriyordur. Bunları görmezden gelmeyin. Jung'un dediği gibi, dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır. İlişkilerinizdeki bilinç dışı dinamiklerin daha fazla farkına vararak onları dönüştürme gücüne sahip olursunuz. Sizi besleyen bağlantıları seçebilirsiniz. Projeksiyon ve duygusal manipülasyonu olduğu gibi tanıyabilirsiniz. Hayati enerjinizi koruyan sınırlar koyabilirsiniz. Enerji tüketen insanlarla yaşadığınız deneyimleri ve bu konuda size yardımcı olan stratejileri duymak isterim. Bugün tartıştığımız arketiplerden herhangi birine rastladınız mı? Enerjinizi korumak için hangi teknikleri en etkili buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Ve unutmayın, enerjiniz değerlidir. Onu koruma, yönlendirme ve yalnızca değerini saygı duyanlarla paylaşma hakkınız var. Jung'un söyleyebileceği gibi, bu sadece hakkınız değil, aynı zamanda tam olarak kendiniz olma yolundaki sorumluluğunuzdur.